Geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Buyur. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoş geldiniz Ferit Bey.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Servis açayım hemen.
Yok, birazdan eşim gelecek, o zaman açarsın.
Olur, tabii ki. Buyurun.
Oo, Adem abi nasılsın?
İyiyim, sağ olasınız Ferit Bey. Başınız sağ olsun.
Eyvallah abi, dostlar sağ olsun. Hadi afiyet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bizimki ne yapıyor?
Vallahi son senesi. Seneye doktor çıkacak sayende. Burs vermeseydim babam nasıl okutacaktı? Bak, hiçbirimiz okuyamadık. Allah senden razı olsun abi.
Allah senden de razı olsun, ne demek. Bizimki doktor çıksın da ondan sonra burada birlikte kutlarız inşallah.
İnşallah abi.
Heh, eşim de geldi. Sen bizim soğukları getir, sonra sıcakları sipariş ederiz.
Tabii ki.
Hayatım.
Aşkım.
Otur bir tanem hadi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok yakışmış üstündeki.
Teşekkür ederim. Ne iyi ettin de çağırdın beni. Dışarı çıkmak çok iyi geldi. Kalabalık çarşı falan gördüm. Bir de bizim künefeciyi gördüm. Eski anılarımız geldi aklıma.
Yo. Benden ayrı kaldığın günleri mi özledin yoksa?
Ayrı kaldık mı biz hiç? Her gün benim evimin önüne damlıyordun sen.
Damlıyordum öyle mi? Çok özlediğim için geliyordum. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz efendim.
Aa, hoş buldum.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Tepsi kebabı var mı?
Var efendim.
Anladım. Güzel mi peki?
Güzel efendim. Yöremize ait bir yemek.
Tamam o zaman ondan olsun. Bir de yanına mezelerden söyle.
Hangisinden efendim?
Fark etmez. Hepsinden azar azar getir işte.
Tamam efendim.
Abi de şey istiyorum. Künefe hazırlatır mısın?
Hay hay efendim.
El kolun girmesin, dikkat et bak.
Tamam.
Ben senin annenim oğlum. Öldü sandığın annen benim.
Hanımefendi benim annem öldü.
Seni ben doğurdum. Sen benim oğlumsun.
Hanımefendi bakın benim annem öldü, burada yatıyor zaten.
Bana da senin öldüğünü söylediler. Seni aldılar benden, seni çaldılar.
O olamaz öyle bir şey ya. Böyle, bunda bir yanlışlık var. Benim annem öldü, burada yatıyor. İsmi de Feraye. Bakın burada yazıyor, gördünüz.
Feraye, Feraye benim. Benim Feraye, orada yatan başkası. Benim, ben ölmedim, ben, ben yaşıyorum. Bak karşındayım.
Yalan mı söylüyorsunuz siz şu an bana ya? Yani biri benimle oyun mu oynuyor ya? Biri bir şey söylesin. Ne para mı istiyorsunuz benden? Ne derdiniz ne?
Ben seni doğurduğum gün kaybettim. Bir, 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 bir kere sesini duydum. Bir kere ağladın, sonra sustun. Bir, bir kere yüzünü gösterdiler bana, sonra... Sonra öldü dediler. Evladımı getirin dedim. Öldü, biz onu gömdük dediler. Beni de gömün dedim. Beni de gömün. Ben yıllarca, yıllarca senin acınla yaşadım.
Selamun aleyküm.
Buyurun Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Kimse yok mu?
Hande Hanım'a baktıysanız çıktı o.
Ha. Sen yemek mi yapıyordun?
Ha, köfte sıkıyordum. Siz geçin oturun, ben size bir kahve yapayım.
Tamam. Ben sade içerim. Korkuttum mu seni ya? Korkma, ben adam yemem.
Yok, bir anda boş bulundum.
Oo, yemekten sonra mı içsek acaba kahveyi? Ne o Kezban Hanım? Rahatsız mı ettik sizi? Allah ya. Kendi kızımın evine de mi gelmeyeyim yani?
Açsanız yemek hazırlayayım size.
Allah razı olsun senden ya. Vallahi senden başka beni düşünen yok bu evde. Her gün yumurta yemekten neredeyse gıdaklayacağım ya.
Her gün yumurta yenir mi hiç? Her gün insan kuş sütü ise sıkılır.
Ne yapacaksın? Bekarlık işte. Önümüze sıcak yemek koyan mı var?
Ben hemen hazırlayayım size.
Etli bir şeyler var mı?
Yok. Akşam sofrada inecek onlar.
İki lokma yemeğin de mi hesabını yapıyorsun? <laughs> Allah Allah.
Ben hemen hazırlayayım.
Bak. İnsan işte. İnsan.
Kezban!
Ay çok şükür geldiniz hanımım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bu Hüseyin Bey gene geldi hanımım. Mutfakta dibimize kadar giriyor.
Mis gibi kokuyor ya.
Hüseyin! Ayten kaldır şu tabağı. Kaldır dedim.
Ayten, karışma sen. Misafirin önünden yemek mi alınır ya? Ne kadar ayıp.
Ayıp diye senin yaptığına denir Hüseyin. Burası yol geçen anı değil. Öyle her aklına estiğinde çıkıp gelemezsin. Biz hayrımızı dışarıda yapıyoruz. Sen eksik kal.
Senden hayır bekleyen var Azade. Ha? Ben sadakaya gelmedim. Kendi kızımın evine geldim. Asıl dilenci sensin ki hala kızımın evinde oturuyorsun. Düştün ama maşallah kuyruğun hala dik. O da inecek.
Babacığım, sen de kaba davranmasana misafirlerimize. Yazık. Bir odaya sığındı. Biraz yardımcı olmak lazım değil mi?
Şu havalara bak ya. <laughs> Allah Allah.
Yakında söner, merak etme. Getir şunu.
Afiyet olsun.
Aytenciğim, bize biraz müsaade eder misin canım? Hı. Hamdeciğim, ya ben aslında yemek için falan gelmedim. Biraz nakde sıkıştım da. Paramız var mı?
Kalp Yarası A T V'de.